Selamlar. Samsung'un 2025 yılı Nisan ayı itibariyle, hali hazırda, mağazalarında satışa sunduğu, güncel TV modelleri ile ilgili kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Videoyu sonuna kadar izleyerek, güncel tüm Samsung televizyon modelleri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Samsung QN900D, 2024'ün amiral gemisi Neo QLED 8K TV'si ve Nisan 2025 itibarıyla hala üst seviye bir seçenek. 65, 75 ve 85 inç boyutlarıyla sunulan bu model, NQ8 yapay zeka Gen 3 işlemcisiyle dikkat çekiyor, 512 sinir ağı sayesinde 4K'yı 8K'ya yükseltiyor ve düşük çözünürlüklü içerikleri bile etkileyici şekilde netleştiriyor. Quantum Matrix Pro Mini LED teknolojisi, 1,5 kat daha fazla aydınlatma bölgesiyle, kontrastı ve parlaklığı 2350 nit'e kadar artırıyor, blooming'i minimuma indiriyor. Glare Free kaplama, parlama sorununu çözerek gün ışığında bile net görüntü sağlıyor. Oyuncular için 4K'da 240 Hz, 8K'da 60 Hz yenileme hızı, HDMI 2.1 desteği sunuyor. 6.2.4 Dolby Atmos ses sistemi, 90 Watt güçle sinematik bir deneyim yaratıyor. Infinity Air tasarımıyla ultra ince ve One Connect Box ile kablo yönetimi oldukça kolay. Fiyatı yüksek diyebiliriz, 85 inç ortalama olarak 300.000 TL civarlarında. Samsung QN800D, 2024 Neo QLED 8K serisinin en iyi ikinci cihazı ve Nisan 2025 itibarıyla beklentisi yüksek olanlar için etkileyici bir seçenek. 65, 75 ve 85 inç boyutlarıyla sunulan bu TV, NQ8 yapay zeka Gen 2 işlemcisiyle, 256 sinir ağı sayesinde, 4K'yı 8K'ya yükseltip eski içerikleri bile keskinleştiriyor. Quantum Matrix Pro Mini LED teknolojisi, parlaklık ve kontrastı optimize ederek derin siyahlar sunuyor. Parlaklık 2000 nit civarında. Anti-glare kaplama, gün ışığında bile net görüntü sağlıyor. Oyuncular için 4K'da 165 Hz yenileme hızı ve 4 HDMI 2.1 portuyla öne çıkıyor. 4.2.2 kanal, Dolby Atmos ses desteği ve 70 Watt güç sunuyor ama bas biraz zayıf kalabilir. Bir ses sistemi öneririm. Infinity One tasarımıyla 15 mm inceliğinde ve One Connect Box ile kablo düzeni kolay. 75 inçte ortalama satış fiyatı 140.000 TL civarlarında. Samsung QN700, 2023'te piyasaya sürülen giriş seviyesi bir Neo QLED 8K TV ve Nisan 2025 itibarıyla hala dikkate değer bir seçenek. 55, 65 ve 75 inç boyutlarında sunulan bu model, Neural Quantum Processor 8K ile düşük çözünürlüklü içerikleri 8K'ya yükseltiyor, ancak QN900 veya QN800 serilerine kıyasla daha temel bir performans sunuyor.
Quantum Matrix Mini LED teknolojisiyle derin siyahlar ve iyi kontrast sağlıyor, fakat yenileme hızı 60 Hz ile sınırlı. Yani oyuncular için ideal değil. Neo Quantum HDR 8K ile parlaklık ve renkler tatmin edici ama üst modeller kadar çarpıcı değil. Ses tarafında, 40 Watt 2.2 kanal ve Object Tracking Sound Light var, bu model özelinde ekstra bir soundbar öneririm. Infinity One tasarımı ve Slim One Connect Box ile şık ve kablo düzeni kolay. 75 inçlik versiyonu yaklaşık 110.000 TL civarında. Samsung S95D, 2024'ün en üst düzey OLED TV'si ve Nisan 2025 itibarıyla hala göz kamaştırıyor. 55, 65 ve 77 inç seçenekleriyle sunulan bu model, QD-OLED paneliyle 4K çözünürlükte 144 Hz tazeleme hızı sağlıyor. NQ4 yapay zeka Gen 2 işlemcisi, 20 sinir ağıyla eski içerikleri bile inanılmaz bir netlikle upscale ediyor. Parlaklıkta 3000 nit'e kadar çıkabilen OLED HDR Pro, derin siyahlar ve Pantone onaylı renkler sunuyor. En çarpıcı yenilik, Glare Free mat ekran kaplaması, gün ışığında bile yansımasız izleme vaat ediyor ki bu OLED'lerde bir ilk. 70 Watt ses gücü, 4.2.2 kanal, Dolby Atmos ses sistemi, Object Tracking Sound Plus ile hareketi takip eden 3D ses sağlıyor. Oyuncular için 144 Hz ve Gaming Hub öne çıkıyor. One Connect Box ile kablo düzeni şık, 11 mm incelik ise tasarımı tamamlıyor. 77 inçlik versiyonu yaklaşık 155.000 TL civarında. Samsung S90 modeli, 2023'te piyasaya sürülen bir QD-OLED televizyon ve Nisan 2025 itibarıyla hala cazip bir seçenek. 55, 65 ve 77 inç boyutlarıyla sunulan bu model, Neural Quantum Processor 4K ile içeriklerinizi 4K'ya yükseltiyor ve 144 Hz yenileme hızıyla akıcı bir deneyim sağlıyor. QD-OLED teknolojisi, OLED'in derin siyahlarını Quantum Dot'un parlak renkleriyle birleştiriyor, HDR'da 2000 nit'e yakın parlaklık sunuyor. Pantone onaylı renk doğruluğu ve Quantum HDR OLED ile görseller çarpıcı. Ancak, S95D'deki Glare Free kaplama yok, yani parlama olabilir. 40 Watt ses gücü, 2.1 kanal ve Dolby Atmos ses sistemi yeterli ama bas için soundbar öneririm. Oyuncular için 144 Hz ve Gaming Hub desteği var, ultra ince lazer slim tasarımıyla şık, 65 inç yaklaşık 80.000 TL civarında. 2025'te bütçe dostu premium OLED arayanlar için hala mantıklı bir seçim. Samsung S85D, 2024'ün giriş seviyesi OLED TV'si ve Nisan 2025 itibarıyla fiyat performans arayanlar için harika bir seçenek. 55, 65, 77 ve 83 inç boyutlarıyla sunulan bu model, NQ4 yapay zeka Gen 2 işlemcisiyle 4K'ya kadar upscaling yapıyor. 120 Hz Motion Accelerator ile akıcı görüntüler sunarken, OLED HDR ile derin siyahlar ve parlak beyazlar sağlıyor.
Parlaklık 1000 nit civarında. Yansıma önleme iyi ama S95D'deki glare free kaplama yok. Oyuncular için 120 Hz ve 4 HDMI 2.1 portu var, 20 Watt 2.0 kanal ses sistemi var ama soundbar öneririm. Tizen 2024 işletim sistemi ile akıllı özellikler akıcı. 55 inç yaklaşık 55.000 TL bandında, bir QD OLED kadar canlı değil ama bütçe dostu bir OLED isteyenler için doğru tercih. Samsung QN85D, 2024 Neo QLED 4K serisinin giriş orta seviye bir modeli ve Nisan 2025'te hala güçlü bir seçenek. 55, 65, 75 ve 85 inç boyutlarıyla sunulan bu TV, MQ4 yapay zeka Gen 2 işlemcisiyle eski içerikleri 4K'ya yükseltiyor. Quantum Mini LED teknolojisi, yaklaşık 1000 nit parlaklık ve iyi kontrast sunuyor. Quantum HDR ile renkler canlı ama OLED'in siyah derinliğine ulaşamıyor. 120 Hz yenileme hızı ve 4 HDMI 2.1 portuyla oyuncular için tatmin edici. 40 Watt 2.2 kanal ve Dolby Atmos ses desteği bulunuyor. Bas için soundbar iyi olur. 75 inç yaklaşık olarak 90.000 TL. Bu model parlak odalarda öne çıkıyor ama premium arayanlar QN90D veya S95D modeline yönlenmeli. Samsung Q70D, 2024'ün orta seviye QLED 4K TV'si ve Nisan 2025 itibarıyla dengeli bir seçenek. 55, 65, 75 ve 85 inç boyutlarıyla sunulan bu model, Quantum Processor 4K ile düşük çözünürlüklü içerikleri 4K'ya yükseltiyor. Dual LED teknolojisi sayesinde yaklaşık 1000 nit parlaklık ve iyi kontrast sunuyor. Ancak yerel karartma olmaması siyah derinliğini sınırlıyor. Quantum HDR ile renkler canlı, 120 Hz Motion Accelerator ise akıcı hareket sağlıyor. Oyuncular için 4 HDMI 2.1 portu ve Gaming Hub avantajlı. 20 Watt 2.0 kanal ses sistemi temel, soundbar öneririm. Tizen işletim sistemi ile akıllı özellikler hızlı. 65 inç yaklaşık 60.000 TL, parlak odalar ve oyun için iyi bir tercih. Samsung Q60D, 2024'ün giriş seviye QLED 4K TV'si ve Nisan 2025'te bütçe dostu bir seçenek olarak öne çıkıyor. 50, 55, 65, 75 ve 85 inç boyutlarıyla sunulan bu model, Quantum Processor Lite 4K ile içeriklerinizi 4K'ya yükseltiyor. Quantum Dot teknolojisi sayesinde yaklaşık 400 ila 500 nit parlaklık ve canlı renkler sunuyor. Ancak yerel karartma yok, bu da kontrastı sınırlıyor. 60 Hz paneli Motion Accelerator ile akıcı ama HDMI 2.1 desteği yok. Oyuncular için temel bir TV. 20 Watt, 2.0 kanal ve Object Tracking Sound Light ses sistemi ortalama, soundbar kesinlikle önerilir. Tizen işletim sistemi ile akıllı özellikler hızlı ve kullanışlı. 65 inç yaklaşık 45.000 TL, parlak odalar ve günlük kullanım için ideal ama üst seviye performans arayanlar Q70D modeline bakmalı.
Samsung LS03D, 2024'ün The Frame QLED 4K TV serisi ve Nisan 2025 itibarıyla sanat ile teknolojiyi birleştiren eşsiz bir seçenek. 43, 50, 55, 65, 75 ve 85 inç boyutlarında sunulan bu model, Quantum Dot teknolojisiyle %100 renk hacmi ve Pantone onaylı renk doğruluğu sağlıyor. NQ4 yapay zeka Gen 2 işlemcisi, eski içerikleri 4K'ya yükseltiyor. Mat ekran kaplaması, yansımayı neredeyse sıfırlıyor, böylece TV, sanat eseri modunda gerçek bir tablo gibi görünüyor. 120 Hz yenileme hızı ve HDMI 2.1 ile oyun performansı güçlü. 40 Watt, 2.0.2 kanal ve Dolby Atmos ses sistemi fazlasıyla yeterli ama soundbar ile daha iyi olur. Hareket sensörü, enerji tasarrufu için ekranı otomatik açıp kapatıyor. 65 inç yaklaşık 65.000 TL, özelleştirilebilir çerçevelerle estetik ve işlevsellik arayanlar için ideal. Samsung LS01D, 2024'ün The Serif QLED 4K TV serisi ve Nisan 2025 itibarıyla stil ile teknolojinin harika bir birleşimi. 43, 55 ve 65 inç seçenekleriyle sunulan bu model, ikonik I şekilli tasarımı ve 360 derece estetiğiyle dikkat çekiyor. Quantum Dot teknolojisi, %100 renk hacmi sunarak parlak ve gerçekçi renkler vaat ediyor, yaklaşık 1500 nit parlaklık ile Quantum HDR destekli. NQ4 yapay zeka Gen 2 işlemcisi, eski içerikleri 4K'ya yükseltiyor. Mat ekran kaplaması yansımayı sıfırlıyor, böylece TV sanat eseri modunda gerçek bir tablo gibi duruyor. 40 Watt, 4.0 kanal ses sistemi, Dolby Atmos ile etkileyici ama derin bas için soundbar düşünülebilir. 120 Hz yenileme hızı, HDMI 2.1 ve Gaming Hub ile oyunculara hitap ediyor. 55 inç yaklaşık 45.000 TL, dekorasyon ve performans arayanlar için şık bir seçim. Samsung DU7000, 2024'ün giriş seviyesi Crystal Ultra HD 4K TV serisi ve Nisan 2025 itibarıyla bütçe dostu bir seçenek olarak öne çıkıyor. 43, 50, 55, 65, 75 ve 85 inç boyutlarıyla sunulan bu model, Crystal Processor 4K ile içeriklerinizi 4K'ya yükseltiyor. PurColor teknolojisi sayesinde geniş bir renk yelpazesi sunuyor, ancak QLED'ler kadar parlak değil. Yaklaşık 400 ila 500 nit civarında. HDR desteği var ama yerel karartma eksikliği kontrastı sınırlıyor. 60 Hz paneli Motion Accelerator ile akıcı, fakat HDMI 2.1 yok. Oyuncular için temel bir deneyim sunuyor. 20 Watt, 2.0 kanal ses sistemi ortalama, Q Symphony ile soundbar uyumu iyi.
Tizen işletim sistemi ile akıllı özellikler, hızlı ve Samsung TV Plus ücretsiz içerik sağlıyor. 65 inç yaklaşık 40.000 TL bandında. Günlük kullanım ve uygun fiyat arayanlar için ideal. Böylelikle 2025 yılı Nisan ayı itibariyle Samsung mağazalarında satışta olan televizyon modelleri ile ilgili bilgi aktardım. Aklınıza takılanları yorumlardan sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ederim.